Şimdi üst dolaplarımızı yapabiliriz. Bunun için daha profesyonel çalışacağız. Hata oranımızı bir değil sıfır virgül beş yapacağız. Yani buradaki kapaklara yüz yirmi virgül beş yazacağız. E, alttakilerde altmış bir almıştık, doksan bir almıştık. Bu çok büyük bir hata. E, sıfır virgül beş olması lazım normalde. Ama eliniz alışsın diye ilk olarak biz bir santim aldık bunu. Şimdi sıfır virgül beş yaptığımızda bu hata paylarını daha gerçekçi bir, e, dolap yapmış olacağız. Bu arada sayıların toplamı üç yüz altmış yapıyor. E, buradaki hata paylarıyla beraber üç santimlik bir boşluk bırakacağız şu kenarda. Bunun sebebi şu. E, fabrika çıkışı olduğu için bu kapaklar buradaki yere göre ayarlanmıyor. Yani buradaki yere göre özel üretilmemiş. Burada da buraya yerleştirirken, e, bir yerden boşluk bırakmamız lazım üç santimlik. Bunun, e, uygulanışını da göstereceğim. Gerçekten, e, bir, e, eve uygulanacak bu proje. Ve bu proje sonunda o hatayı size göstereceğim. üç santimlik hatayı. Evet, daha profesyonel çalışacağız ve kapak boyutunu sıfır virgül beş ekleyeceğiz buraya. Yani yüz yirmi virgül beş diyeceğiz şimdi. Böylece hata oranımız, e, kesinlikle kalmayacak. Proje uygulandığı zaman da gidip fotoğraflarını çektiğimizde şu kenarda üç santimlik boşluk olduğunu göreceksiniz. Biz dolapları, e, sağa doğru yaslayacağız. Yani kolonun olduğu yere doğru yaslayacağız. Diğer tarafa yaslamayacağız. Şimdi geçelim projemize. Bir box çizerek başlayalım. İlk olarak şuraya derinlik olarak otuz diyeceğiz. Yine yanlış yaptık. yüz yirmi virgül beş diyorduk genişliğine. Derinlik olarak burası mı derinlik? Burası da yükseklikmiş. Buraya da yetmiş virgül beş diyoruz. Derinliğine de otuz diyoruz. Üst dolapların derinliği otuz olacak. Şimdi bunları taşıyalım. Yine snap aktif hale getirdim. Köşeden tutup köşe noktaya bıraktım. Snap'i kapatıp kopyasını alıyorum. Bir kopyasını aldık. Copy. Diğer, e, çekmecemiz, e, diğer dolabımız seksen beş virgül beş olacak. yüz yirmi yerine seksen beş yazıyoruz. Bu köşede de bir tane vardı. Copy dedik. Ve yana doğru da bir tane alalım. Burası da yetmiş olacak. Bu arada yanlış yere yasladım kapağı. Diğer tarafa, e, yaslayacaktım. Bu tarafa doğru yaslayacağız nesneleri. Seçip yukarıdan bakarak bunları ucuca oturtturabiliriz şimdi. Snap açık. Hop, yanlış oldu.
Evet, artısı çıkıyor ve bıraktık. Çok güzel. Şimdi yapacağımız hepsini aynı, e, poligona, aynı Editable Poly'e ekleyeceğiz. Evet, şurada üç santimlik boşluğumuzu görüyorsunuz. Kapak kalınlığı olarak da sıfır virgül yirmi beş vereceğiz. Artık daha, e, gerçekçi çalışalım. Çizgileri seçelim. Burası ikiye bölünmüş. Connect diyorum. İlk dolabı yapıyorum yani şu an. Connect dedim. Poligonları seçelim. Inset. By polygon. Bu değer artık sıfır virgül beş değil sıfır virgül yirmi beş olacak. Şimdi işlemimiz tamam. Artık yaptığımız bu hatalar gerçek hayatta kesinlikle birebir ol-, oluyor. Yani bu sıfır virgül yirmi beş değeri birebir çalışmalarınızda, e, bayağı iyi sonuç veriyor. Editable Poly'e çevirelim bunu da. Buna da inset diyoruz. Burası, e, bakalım önce. Evet, bu dolabı da tam ortadan ikiye bölmüşler. O yüzden buraları seçiyoruz ve connect diyoruz. Karşılıklı iki kenarı seçip connect diyorum bu sefer de. Böylece altlı üstlü bölüyorum. Inset diyelim. By polygon sıfır virgül yirmi, yirmi beş. Evet, extrude. Yine iki veriyorum burayı. Tamamdır. Şimdi burada bir, e, sorunumuz var. Bu arada extrude'u onaylamadık. Evet, extrude onaylamamışız. Şunu onaylayalım. Burada, e, burada davlumbaz gelecek buraya. E, gördüğünüz gibi burada bir boşluk bırakılmış. Üstteki, e, dolabın yüksekliği verilmemiş. otuzdur büyük ihtimal. otuz santim alabiliriz bunu. Daha da küçülteceklerini sanmıyorum. O yüzden buraya otuz yapalım. otuz virgül beş olacak yani. Yanlış tarafı yaptık. Yukarıya doğru otuz virgül beş. Evet. Şimdi bunu yukarıya taşıyabiliriz. Davlumbazımız buraya gelecek. Buna da bir kapak yapalım. Polygon. Inset diyorum. sıfır virgül yirmi beş Extrude. Onaylamadık yine.
iki olacak. İşlem tamam. Ve son kutuya geldik. Editable Poly yapalım. Yine karşılıklı çizgileri seçiyoruz. Connect diyeceğiz. Polygon seçiyoruz. Inset sıfır virgül yirmi beş. By polygon. Okay. Extrude iki santim. Tamamdır. Burada bir şey daha yapalım. E, buralar cam olacak. Şu iç yüzeyler cam olacak. Bize verilen verilerde yok ama böyle genellikle bu tip dolapların alt kısımları buzlu cam olur. Şimdi onları ayarlayalım. Inset diyelim. Şöyle üç santimlik buzlu, buzlu camı tutacak olan demir kısmı yapıyorum. Okeyleyelim bunu. İçeriye doğru extrude diyeceğim. Bu sefer e, eksi bir birim cam kalınlığı veriyorum içeriye doğru, bakın. Eksi bir birim. Buna da aynı şeyi yapalım. Box'ı seçtim. Alttaki alanımızı seçiyoruz. Yine buraya inset deyip inset diyoruz. üç santim içeriye doğru. Daha sonra extrude değeriyle de eksi bir. Evet, işlemimiz tamam. Üst dolapları da yaptık. Şimdi e, konumlarını ayarlayalım. Hepsini seçelim. Grup diyelim. Aşağı doğru çektikten sonra şu göz kararı veriyorum. Ara boşluğu bırakacağım şimdi. Y yönünde yukarıya doğru yetmiş birim boşluğunu bıraktım. Bir beş santim daha bırakabiliriz. Daha güzel gözüksün. Evet. yetmiş beş birim boşluk bıraktım araya. Şimdi tezgaha koyabilirim. Tezgah yapacağım şimdi. Ve işlemimiz sonlanacak. Daha sonra kaplamaya geçebiliriz. Tezgah yaparken yakınlaşıyorum. Şu şekilde Shift'e basarak düz çizgi çizmek için Shift'e basıyorum. Şu şekilde suyun akmaması için. Evet, şurada bir hata yaptık ama sorun değil. Extrude diyeceğim şimdi. Evet, kesitim güzel olduğu için Şu duvara kadar dayıyorum. Duvarın içinden çıkacak. Diğer tarafa doğru ve diğer kolonun olduğu yerde bitecek. Bu şekilde. Tamamdır. Biraz daha uzatabiliriz. Şu tezgahın ön kısmını. Şuraları biraz daraltalım. Evet, gördüğünüz gibi tezgahı direkt olarak şu şekilde çizdim. Burayı mermer yapacağız. Extrude dediğimizde işlem tamam. Buranın rengini de yine belirgin bir renk yapalım. Alt tarafı yapalım. Altı, altta on santimlik bir boşluğumuz vardı. Bunu Y yönünde on santim yukarıya kaldırdım. Şunu oluşturalım. Yalnız burada iki tane box olacak çünkü. Evet. Bir tane de kopyasını yana doğru alalım. Aynı olduğu için işlem tamam. Ve zemini yapıyorum. Zemini yaptım. Ölçekli çalıştım. Geriye kapı, e, dolap kulpları kaldı. Dolapların kulplarını yapmadık. Bir render alalım. Basit bir render alalım. Daha sonra bunun kaplamasını atacağız ve V-Ray'de hazırlayacağız. V-Ray için bu nesnelerimizi hazırlayacağız. Aşağı kapaklar çok e, ha yumuşatma vermedik. Unutuyorduk neredeyse. Yumuşatma vermedik hiçbirine. Grupları ungroup yapıyorum. Ungroup, hepsini seçtim. Bir tanesini seçiyorum. Diğerlerini atak yapacağım. Atak diyorum ve diğerlerini seçiyorum. Şimdi çizgilere geçtim. Dış çizgileri seçeceğim. Seçemedik. Biraz daha yakınlaşalım. Şöyle. Kontrole basılı tutuyorum. Bunları da seçelim. Şunları çıkaralım. Evet, şunları çıkaralım. Arka yüzeyleri çıkaralım. Burada da sıfır virgül beş diyeceğim yumuşatma değeri olarak. Yine dört segment ekleyeceğim. sıfır virgül beş deyip dört segment ekleyeceğim. Atak yaptığım için hepsini bütün çizgileri seçebildim. Bir de şunları çıkaralım. Şunlar olmasın. Bunlar hataya sürükler bizi.
Şunları çıkaralım. Evet, şöyle iç bölgeleri çıkarıyorum. Eğer buraları yumuşatma verirsem kötü gözükecektir. Şimdi chamfer diyelim. sıfır virgül beş dört segment ve OK diyelim. Bakalım nasıl gözüküyor. Evet, gayet güzel. Gayet iyi. Yalnız şuralarda hata yapmışız. Buralar ayrılmamış. Bura ayrılmış ama burada sorun var. E, Kontrol Z yapıp geri gelelim. Veya bu dolabı çıkaralım. Şu dolabı çıkarıp bunu onun yerine alalım. Nasıl yapacağız bunu? Element diyeceğiz. Seçtiğimiz zaman bunu silebiliriz artık. Bunlar artık birer element oldu. Shift'e basıp bu elementi kopyalıyorum. Element olarak kopyalıyorum. Elementi kendi içinde taşıyabilirim. Move yaptım. Snap'i açtım. Yine sadece poligonun içindeyken ne yapabilirim? Çalışabilirim. Bu şekilde hatamı direkt olarak düzelttim. Şimdi render aldığımda evet, gayet güzel. Kulplarımız eksik. Üst tarafta sıfır virgül üç santimlik, pardon sıfır virgül diyorum. üç santimlik hatam var bakın. Gerçek hayatta da bu hata olacak. Bu uygulandığı zaman bu proje, onu gidip fotoğraflayacağız. Şimdi malzeme atayarak, e, malzeme atayalım ve yan duvarları yaparak işlemimizi tamamlayalım. Son bölüm olan V-Ray Render'da da, e, işte bu resmini bir çekip nasıl gözükeceğini görelim.